Haftanın ikinci günü geride kaldı. Şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Gözde.
Bak bugün verdim. Aldık. Gel bu çeyrek senin.
Hadi gelin.
Beş verdin ya gel.
Gözde, kırdın mı zincirleri? Gel şekerim sen de böyle.
Beraber kırdık.
Yeni bir yıldız mı doğuyor Gelinim Mutfakta da?
Dün de kuraya kalmıştım zaten Nursen Hanım biliyorsunuz.
Evet.